Zik gibi akıyor.
Bunlar hepsini bir yanına götürme yani.
Yosun gibi bir durum gözüküyor ama tam belli değil. Muhtemelen bu hayvansal atık olduğundan da şüpheleniliyor. Çok yoğun bir şekilde ırmağın üzeri neredeyse hemen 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 hep kaplandı yani. Yoğun bir kirlilik var. Çok yoğun bir koku da yok açıkçası. Son bir haftadır yoğun bir şekilde sürekli oluyor her gün. Zabıtaya telefon ettik. Ee, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne ben şahsen kendim aradım, ihbar ettim.